Ha, bu sabah uyuyakalmışım. Bu çok büyük bir gün. Geleneksel piknik günümüz. Oh, şirinler adına yağmur yağıyor.
Yağmurdan nefret ederim.
Arabamı ne zaman yıkasam yağmur yağıyor. Tüh!
Ha, yıkadığım bütün çamaşırlarım tekrar ıslandı.
Ee, merak etme Şirine, ben yardım ederim.
Yardımların için teşekkür ederim Sakar.
Ha, bunu gördün mü? Bu hayatında gördüğün en şirin şey olmalı. Ay. Tanrım, şimdi de sağanak halinde yağmaya başladı.
Her zaman aynı şey oluyor. Bütün şirinler havadan şikayet ediyor ama bunu değiştirmek için elimizden bir şey gelmiyor. Durun. E, peki havayı e, şirinleme makinesine ne dersin? Yuhuu! Bu en büyük icadım olacak, evet. Şirinler havayı kontrol edebilecek artık. Bu mükemmel bir şey.
Hey becerikli, nereye gidiyorsun?
Eski tepe. Yağmuru dindirmeye gidiyorum.
Ay sanki
İşte makine hazır. Aa, merhaba Şirin Baba.
Yeni bir makine öyle mi becerikli? Peki ne işe yarıyor?
Size göstereyim. Şu anda hava piknik yapmaya uygun değil. Şimdi biraz güneş açmasını sağlayalım. Mükemmel. Harika bir piknik havası.
Becerikli, makinen gerçekten çok şaşırtıcı. Ama doğayla böyle oynanması bence hiç doğru bir şey değil.
Ha, hiç merak etme Şirin Baba. İstersen havayı eski haline çevirebilirim.
Pekala, makinanı yine iyi hava şirinle ve hep beraber pikniğe gidelim.
Yaşasın!
Nasıl isterseniz.
Hoşça kalın. Benim sevgili arkadaşlarım tatlı birer şirindir, evet.
Ee, sen pikniğe gelmiyor musun şair?
Hayır, hayır. Ben burada kalıp güneş için bir şiir yazmak istiyorum. Sakar harika olacak.
Nasıl istersen.
La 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 la.
La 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 la.
Keşke şirin sebzelerimi şirince sulamanın başka bir yolu olsaydı. Hey, bir dakika. Hmm. Evet, sanırım sebzelerimi sulamanın kolay bir yolunu biliyorum.
La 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 la.
Burası piknik yapmak için uygun bir yer.
Ay ne kadar güzel, harika.
Önce biraz yüzelim, rahatlarız.
Ay, önce biraz dinlenelim.
Önce yemek.
Ha, önce uyuyalım.
E, bilgin şemsiyeye ihtiyacın olmayacak.
Bak becerikli, ben her zaman üzülmektense işimi sağlam almayı severim. Yani hava yine bozabilir.
Hmm, hava düzenleme makinem varken bozmaz, garanti edebilirim.
Aa, birkaç dakika sonra sebzelerim istedikleri kadar suya kavuşacaklar. Ha, sanırım önce bu kolu çekmem gerekiyor.
<clears throat> Güzel güneşe şiir. Ah muhteşem güneş. Ne kadar sıcak ve parlaksın. Ha? Ha?
<laughs> Bu makine sayesinde tarımda çok büyük bir ilerleme sağlanabilir.
Bu yağmurda şiir yazamam ki. Hava düzenleme makinesi bozulmuş olmalı. Makineyi güneşli havaya şirinlemeliyim.
Bak, gördün mü Şirin Baba? E, bu kısa bir sağanaktı. Makinemin çalıştığını size söylemiştim.
Makineden nefret ediyorum.
Oh, şirinler adına o güzel yağmur yine durdu. Ha, gidip o makineyi tekrar çalıştırmam gerekecek galiba.
İkinci deneme. <clears throat> Ah muhteşem güneş. Ne kadar sıcak ve <laughs> parlaksın. O makineye kimin üstün olduğunu göstereceğim.
<laughs> Evet küçük sebzeciklerim, artık güzel güzel büyüyebilirsiniz. O güneşi kim çıkarttı yine?
Ha, şiirimi burada okursam makineyi bozulduğunda hemen güneşli havaya şirinleyebilirim. <clears throat> E, Muhteşem güneş, ne kadar sıcak ve parlaksın böyle.
Şirinler adına. Şair, hava makinesinin ayarını sen mi değiştirdin?
Evet, ben değiştirdim. Şiir yazmam için güneşli bir havaya ihtiyacım vardı çünkü.
Benim de sebzelerim için yağmura ihtiyacım var.
Ya bunu yapamazsın. Buna izin vermeyeceğim. Önce ben geldim. Ha? Ay!
Al o şiirlerini de başına çal. Hı.
Aa, kötü kaderim şemsiyem açılmıyor. Ay! Heh, yağmur durdu. Heh, ay, yine açılmıyor bu. Açıl, açıl, açıl.
Becerikli, sanırım yaptığın hava düzenleme makinesinde düzeltmen gereken bir iki küçük detay var.
Ben yağmur istiyorum.
Ben güneş istiyorum.
Yağmur istiyorum.
Güneş! Güneş!
Yağmur!
Güneş!
Ya.
Ya,
Üf, hava birden ne kadar sıcak oldu değil mi?
Ee, bunun en iyi çaresi gölde biraz serinlemek. Hadi sona kalan çürük yumurta.
Koşun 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 koşun.
Koşun koşun.
La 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 la. Oh oh.
Ay, göl birden donmuş, ne bu be?
Tabii kuyruğum da.
Şey, e, bir de iyi yanından bakın canım. Buz kayağı yapabiliriz mesela.
Yağmur.
Güneş, güneş.
Yağmur.
La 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 la.
İşler kontrolden çıkmaya başladı. Becerikli korkarım makinen dünyanın tüm dengesini bozdu.
Aa, merak etme Şirin Baba. Köye döneceğim ve makineyi durdurup tamir edeceğim.
Hepimiz köye dönüyoruz. Burası şirinler için güvenli bir yer değil.
Hayır, yağmur diyorum sana.
Güneş!
Yağmur.
Aa.
Aa, kar yağdı. Makine kontrolden çıktı galiba.
Hemen
İşler çok kötüleşmeden bir şeyler yapmalıyız. Hadi hadi. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Evet, mutlaka bir şeyler yapmalıyız.
Şirin Baba'ya haber verelim. Ay Şirinler adına nehri daha önce hiç böyle görmemiştim. Bak Becerikli ve diğerleri geliyor.
Ha, Şirinlere şükür.
Becerikli çabuk gel. Makinen bozuldu.
Şey, aramızda küçük bir e, anlaşmazlık
Ne oldu?
Evet, Ne, e, ve Kontrol düğmeleri birdenbire e, şey oldu.
çıkmıştı da. anlaşmazlık yüzünden yani.
E, birdenbire bozuldu. Evet.
Birazcık kırıldı. Kırıldı işte, ne yapabiliriz?
Aslında önemsiz küçük bir arıza ama işte böyle oldu.
Bilmeliydim. Durmayın. Koşup makineyi tamir edelim hemen.
Kütüklere dikkat edin.
Köprüden uzaklaşın. Canını
İmdat!
Sıkı tutun becerikli, seni çekeceğiz.
Çekin.
Hep beraber şirinler. Hop!
Hadi.
Hop! Şirinler, nehri geçecek başka bir yol bulmalıyız. Bu zor ve uzun bir yolculuk olacak. Birbirinize yakın durun. Hava durmadan değişiyor.
Şemsiyemi yanıma almakla çok iyi bir şey yapmışım. Ben her zaman tedbirli olmuşumdur. Zaten ben hep kötü bir şeyle karşılaşıp üzüleceğime tedbirini alacaksın derim. Ay! Ay beni bekleyin.
Yağmur saçlarımı mahvetti işte.
Hey, ışıkları kim söndürdü ya?
Korkmayın şirinlerim, bu sadece bir sis.
Aman tanrım, sis çok yoğun.
Evet, burnumun ucunu bile göremiyorum. Ay, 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 aman aman.
Ama tadı fena değilmiş.
Ne? Bu garip sesler nereden geliyor ha?
Bilmiyorum.
Sürpriz! Bu çamur. <laughs>
Çamurdan nefret ederim.
Düzeltiyorum, bu donmuş çamur.
Donmuş çamurdan daha çok nefret ederim.
Ha, bir de işin iyi yönünden bakın Şirin Baba, en azından benim makinemin bunda hiç suçu yok değil mi? Hey, hey!
Ne söylemiştin becerikli?
Evime gitmek istiyorum.
Eve asla gidemeyeceğiz.
Bütün bunlar sen ve senin hava düzenleme makinen yüzünden başımıza geldi. Benim mi? Ya şair ve çiftçi ne olacak?
Ben masumum.
Hayır, kolu aslında çiftçi Şirin kırdı. Ben masumum.
Yalancı.
Öyle oldu ama.
Yeter artık! Zaten yeteri kadar sorunumuz var. Şimdi sinirlerinize şirin olun ve gidelim.
Oh, çok sıcak. Oh, oh, oh. Çok, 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 çok üşüyorum. Korkuyorum.
Aa, zavallı makinem. Korktuğumdan da kötü durum.
Çabuk, hava tekrar değişmeden makineye ulaşmalıyız. Dayanın şirinler, geldik sayılır. Haydi becerikli, düzelt şunu.
Ee, işe yaramıyor Şirin Baba, kontrol kolu sıkışmış.
Ay biliyordum, sonumuz geldi işte.
Bunu kullanabilir miyim?
Hey, o benim şemsiyem. Şemsiyeme ne yapıyorsun ha?
Aha, çok şirince bir fikir becerikli. Herkes bir yere saklansın.
Elveda hava düzenleme makinem.
En büyük icadını yok etmenin senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum becerikli. Ama doğanın işine karıştığımız zaman başımıza neler gelebileceğini öğrendik sanırım, değil mi şirinlerim?
Evet. Evet. Aa, mutlu günler geri geldi işte.
Evet, artık rahatça dinlenebilirim.
Öyle mi? Ee, peki ben şimdi güzel yağmur şiirimi nasıl bitireceğim, ha? Ha?
Bu iyi mi?
Evet ama biraz gök gürültüsü de gerekiyor.